Evet, merhaba arkadaşlar. Yeni eserimiz Unutursun Mihribanım. Dört dörtlük eser. Bir bozlak dizisi. Bozlak deyince artık kulağımız hemen direkt si bemole gidiyor değil mi arkadaşlar? Alışıyoruz. Ben sürekli bu dizi isimlerini söylüyorum ki kulağımıza bir yer edinsin. Bozlak, Garip dizisi, Yahyalı Kerem dizisi özellikle söylüyorum. Bozlak diyorsak bir si'leri bemol alacağız anlamına gelir. Bir bozlakta si bemol iki olmuyor biliyorsunuz. Hadi hemen başlayalım. La, si, do, si, do, la, la, si, la. Burayı anlatmak istiyorum. İlk ölçüde bir bağ var. Notayı da önünüze aldığınız zaman daha iyi fark edeceksiniz. La, si, do derken do'ya ters mızrap. Peşine gelen si'yi de alttan alacağız. Buna dikkat. La, si, do, si, do, la, la, si, la. Peşine bir egzersiz. Fa, mi, re, fa, mi, re, do, si. Burada si'de ölçü bitiyor, egzersizde bitiyor ama ölçüden sonraki la'yı da egzersizin içine alıp şöyle bir şey olacak. Fa, mi, re, fa, mi, re, do, si, la. O la'yı da egzersizin içine almış olduk. Baştan alırsak la, si, do, si, do, la, la, si, la, fa, mi, re, fa, mi, re, do, si, la. Devamında si, do, si, do, la, la, si, la. Baştaki ilk üç tane kalıbın aynısını eklemiş e, peşine ve ikinci gelen egzersiz değişiyor. Mi, fa, sol, fa, mi, re, do, si, la gelmiş. Mi, fa, sol, fa, mi, re, do, si, la. Burada da la'yı ölçüden sonraki, sonraki la'yı almış egzersizin içine. Ben ilk iki ölçüyü birleştireyim, daha iyi anlayacaksınızdır. La, si, do, si, do, la, la, si, la, fa, mi, re, fa, mi, re, do, si, la, si, do, si, do, la, la, si, la, mi, fa, sol, fa, mi, re, do, si, la. Sonra re, mi, mi, re, mi, re, es, fa, sol, fa, mi, re, do, do. Mi bemole düşüyor. Re, mi, mi, re, mi, re, es, fa, sol, fa, mi, re, do, do, re, re, do, si, la. Bir daha alıyorum buraya kadar. Re, mi, mi, re, mi, re, es, fa, sol, fa, mi, re, do, do, re, re, do, si, la. Peşine yine bir egzersiz geliyor. La, sol, la, si, do, re, mi, fa, mi, re, do, si, la. Buradaki la da röprizden başlatıyor. Or- oradaki la'yı almış oluyoruz. Yani saz bölümündeki bütün la'lar egzersizin peşine eklenmiş oluyor ölçü sonraki la'lar. Ee, bir daha alıyorum egzersizi. La, sol, la, si, do, re, mi, fa, mi, re, do, si, la. Diyor, röprizde başa atıyor. E, başa atmıyor. Röpriz tekrarını atıyor arkadaşlar. E, notada da göreceksiniz. E, Ben en baştan saz kısmını tekrar ile birlikte çalayım. Hadi bakalım. La, si, do, si, do, la, la, si, la, fa, mi, re, fa, mi, re, do, si, la, si, do, si, do, la, la, si, la, mi, fa, sol, fa, mi, re, do, si, la, re, mi, mi, re, mi, re, es, fa, sol, fa, mi, re, do, do, re, re, do, si, la, la, sol, la, si, do, re, mi, fa, mi, re, do, si, la, re, mi, mi, re, mi, re, es, fa, sol, fa, mi, re, do, do, re, re, do, si, la, la, sol, la, si, do, re, mi, fa, mi, re, do, si, la. La diyor, bu kez şandaki la'yı aldı ve şana iniyor. Şan nasıl yapacağız? Sol, la, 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 si, la, si, la, la. İlk ölçüsüydü. Es. Sol, la, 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 si, la, si, la, la, es. La, la, sol, fa, mi, mi, fa, mi, mi. Şanın röprizi var. Aynısı es. Sol, la, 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 si, la, si, la, la, es. La, la, sol, fa, mi, mi, fa, mi, mi. Sonra es. Sol, la, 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 sol, sol, fa, mi, re. Bir daha alayım burayı. Es. Sol, la, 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 sol, sol, fa, mi, re, es. Mi, fa, mi, re, do, es. Re, mi, re, do, si. Dikkat et buraya. Es, mi, fa, mi, re, do, es. Re, mi derken mi bemol. Re, mi, re, do, si, la, si, la, si, la, la. Burayı bir daha alayım. Es, mi, fa, mi, re, do, es, re, mi, re, do, si, la, si, la, si, la, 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 la. Demişiz. Şan kısmının devamına, devamında saz kısmına eklememiz gerekiyor. Oraya ekledim saz kısmını ama şöyle bir değişiklik yaptım arkadaşlar. Saz kısmında koyduğum egzersizleri okuma kısmına koymadım. Hani içinde e, uhdesi olan türküyle alakalı çalmak isteyenler. Şimdi egzersizi çalmak isteyen bir seviyesi en az iki yıllık bir e, kurs seviyelerinde olması gerekiyor o tadın gelmesi için. Ama o imkanlar yok ama çalmak istiyorsa eğer şu şan kısmının devamına yazdığım saz kısmını başa da çalabilirsiniz. Seviyesi daha düşük olan arkadaşlar o tadı, o hassı alacaklardır egzersizsiz olarak. Onun için burayı böyle yazdım. Egzersiz kısmını beceremeyen arkadaşlar o otuz ikilik seviyeye çıkamayınca o tat gelmeyecek haliyle. Ee, yakalayamayanlar, türküyü de çalmak isteyen arkadaşlar saz kısmının, e, pardon, şan kısmının sonundaki saz kısmını alıp başına koyup çalabilirler. Onun için de böyle bir Yazım oldu. O da, onu da düşünerek yazdım. Hemen orayı çalayım. Nasıl yapmışız orayı? La, si, do, si, do, la, la, si, la, la, la. Almışım. La, si, do, si, do, la, la, si, la, la, la. Burası iki tekrar olmuş. Bir daha alayım. La, si, do, si, do, la, la, si, la, la, la. La, si, do, si, do, la, la, si, la, la, la. Es, re, mi, mi, re, mi, re, es, fa, sol, fa, mi, re, do, do, re, re, do, si, la, la, si, la, la, la almışım. Re, mi, mi, re, mi, re, es, fa, sol, fa, mi, re, do, do, re, re, do, si, la, la, si, la, la, la deyip bitirmişim arkadaşlar. Başka da bir şey yok. Umarım faydalı olmuştur. yedi dakikada olmuş. Hadi kolay gele.